İstanbul'un kalabalığı bugün Galata'da, Taksim'de ya da Kadıköy sokaklarında hissedilir. Ama bir zamanlar bu şehrin nabzı başka yerlerde atardı. Bedesten çevresinde, hanların gölgesinde, kapalı çarşının dar sokaklarında. Yüzyıllar boyunca malın, ustalığın, bilginin ve hikayenin dolaştığı bu alan yalnızca bir alışveriş merkezi değil, bir şehrin ekonomik ve sosyal aklıydı. Şimdi o taşların arasından geçip geçmişteki ticaretin ayak seslerini dinlemeye başlıyoruz. Osmanlı şehirlerinde ticaret yalnızca bir ekonomik faaliyet değil, bir yaşam biçimiydi. Ve bu sistemin mekansal temelini hanlar oluşturuyordu. Hanlar, tüccarların ve zanaatkarların hem üretim yaptığı hem de konakladığı yapılardı. Zemin katlarında atölyeler, dükkanlar ve depolar yer alırken üst katlar misafir odaları olarak kullanılırdı. Avlular ise hem mal indirilen hem de sosyal temasın yaşandığı alanlardı. İstanbul'un en bilinen hanları arasında Büyük Valide Han, Kurşunlu Han, Zincirli Han, Balkapanı Hanı ve Sarnıçlı Han yer alır. Her biri belli meslek gruplarına hizmet eder. Şehrin ticaret damarlarını oluştururdu. Bu hanlar sadece malların değil, haberin, kültürün ve meslek ahlakının da dolaştığı yerlerdi. Fetihten sonra İstanbul'un yeniden inşasında dini yapılardan önce ticaret yapıları planlandı. bin dört yüz elli beşte inşa edilen Cevahir Bedesteni ve ardından gelen Sandal Bedesteni Kapalı Çarşı'nın çekirdeğini oluşturdu.
Bedestenin etrafında sıralanan hanlar, İstanbul'un hem yerli hem de uluslararası ticaretinde merkezi rol üstlendi. İpek, baharat, deri, mücevher gibi değerli mallar bu hanlar aracılığıyla kente girip yayıldı. İstanbul sadece üretimin değil, dağıtımın ve kontrolün de başkenti haline geldi. Bu yapılaşma modeli Osmanlı'nın ticaret vizyonunun somut bir karşılığıydı. Hanlar aynı zamanda loncaların yerleşim yeriydi. Her meslek grubunun kendine ait hanı ve düzeni vardı. Usta çırak ilişkisi burada şekillenir, ürünler burada ortaya çıkardı. Ahşap ustalarından gümüşçülere, yorgancılardan ciltçilere kadar pek çok zanaat bu hanların odalarında hayat buldu. Lonca sistemi yalnızca mesleki bilgi aktarımı değil, ahlaki bir yapıydı. Bu sistem İstanbul'un toplumsal düzeninde önemli bir rol oynadı. Bugün hala bazı hanlarda bu yapıların izleri sürülebilir. Kimi ustalar yarım yüzyılı aşkın süredir aynı dükkanda çalışıyor. Bu insanlar hem hafıza hem yaşayan kaynak. Yüzlerce yıldır kesintisiz çalışan kapalı çarşı sadece alışveriş yapılan bir yer değil. Osmanlı şehir planlamasının en işlevsel ve kalıcı örneklerinden biridir. Yaklaşık otuz bin metrekarelik alana yayılan bu yapı, altmıştan fazla sokak, dört binin üzerinde dükkan ve farklı meslek gruplarının yan yana konumlandığı bir organizasyona sahiptir. Kapalı çarşının iç yapısı rastlantısal değil, sistemlidir. Her sokak bir zanaata, her bölüm bir meslek grubuna ayrılmıştır.
Kuyumcular, halıcılar, ayakkabıcılar, baharatçılar, kumaşçılar, koku ve esans ustaları, antikacılar, tezgah cam ustaları. Her bir sokak bu geleneksel mesleklerin adıyla anılır ve onların izlerini taşır. Bu alanlar yalnızca ticari değil, görsel ve kokusal olarak da farklı dünyalar sunar. Bir sokakta altın ışıldarken bir diğerinde tarçın, muskat ve karanfil kokusu taş duvarları sinmiştir. Kapalı çarşıyı yalnızca gören değil, koklayan ve dinleyen herkes o çağlar arası geçişi hisseder. on beşinci yüzyılda Fatih Sultan Mehmet'in inşa ettirdiği Cevahir Bedesteni ve Sandal Bedesteni üzerine kurulmuş olan bu yapı, zamanla etrafındaki hanlarla birleşerek büyüdü. Osmanlı döneminde lonca düzeni çarşının işleyişini belirliyordu. Fiyat denetimi, kalite kontrolü, çıraklık ustalık hiyerarşisi buradaki sokaklarda uygulanırdı. Kapalı çarşı tarih boyunca birçok kez yıkıma uğradı. bin beş yüz kırk altı, bin altı yüz elli bir, bin yedi yüz on, bin sekiz yüz doksan dört ve en yıkıcısı bin dokuz yüz elli dört yangını. Ancak her seferinde yeniden ayağa kaldırıldı. Planı değişmedi, ruhu kaybolmadı. Bu yönüyle çarşı, mimari olduğu kadar toplumsal bir direnç mekanıdır. Yüzyıllar boyunca burası yalnızca ticaret değil, gündelik hayatın, sohbetin, müzakerenin ve dayanışmanın da merkezidir. Bugün Kapalı Çarşı hala canlıdır. Bir yanda beş yüz yıllık bir halı koleksiyonu, diğer yanda yeni nesil tasarım ürünleri yer alır. Baharatçılar hala karışımlarını hazırlıyor, esansçılar hala reçetelerini fısıldıyor, ustalar hala dükkanlarını sabah dualarıyla açıyor. Ve en önemlisi, Kapalı Çarşı beş yüz yılı aşkın süredir üretmeye, işlemeye, dönüştürmeye devam ediyor. Yalnızca taşlarıyla değil, insan eliyle, sesiyle, kokusuyla, ritmiyle yaşıyor. Kapalı Çarşı ve çevresindeki hanlar bugün yalnızca İstanbulluların değil, dünyanın ilgisini çekiyor. Turistler için bu yapılar alışverişten öte bir zaman deneyimi sunuyor.
Birçok ziyaretçi el işi yapan ustalarla tanışıyor, geleneksel üretimi yerinde gözlemliyor. Bazı hanlar ise artık sadece ticaretin değil, tasarımın, sanatın ve kültürel üretimin merkezi olarak yeniden işlev kazanıyor. Örneğin Büyük Valide Han, el yapımı sanat objelerini üreten genç sanatçılara ev sahipliği yapıyor. Büyük Yeni Han, geleneksel mesleklerin modern biçimlerle buluştuğu bir merkez haline geldi. Bu dönüşümün en dikkat çekici örneklerinden biri ise Süleymaniye'deki sıra dükkanlar. on altıncı yüzyılda Süleymaniye Külliyesi'nin bir parçası olarak Mimar Sinan tarafından inşa edilen bu dükkanlar, yüzyıllar boyunca terzilerden kalaycılara, sepetçilerden ayakkabıcılara kadar küçük ölçekli zanaatkarların üretim alanıydı. Zamanla işlevini yitiren, hatta bir kısmı metruk hale gelen bu yapı grubu iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılları arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Kültür A Ş öncülüğünde ve İ B B Miras Koordinasyonu'nda restore edildi. Amaç yalnızca mimariyi korumak değildi. Aynı zamanda bu mekanı yeniden üreten, yaşayan bir kültürel alana dönüştürmekti. Bugün bu sıra dükkanlar İstanbul Tasarım Müzesi çatısı altında vitray, gümüş takı, seramik, yorgan, dokuma ve grafik gibi disiplinlerde üretim yapan zanaatkarlara ve genç sanatçılara ev sahipliği yapıyor. Her dükkan tıpkı bir zamanlar olduğu gibi küçük ama işlevli. Yalnızca ürün değil, düşünce ve estetik de üretiyor. Tarihi doku korunurken işlev çağdaşlaştırılıyor. Bu örnek İstanbul'daki han ve çarşı kültürünün geleceğe nasıl taşınabileceğine dair güçlü bir model sunuyor. Bu yapıların yaşaması yalnızca geçmişe değil, bugüne bağ kurmalarıyla mümkün. Ve İstanbul bu bağı güçlendirmek için kararlı adımlar atıyor.